Selamlar sultanlar. Söz verdiğimiz gibi bugün iki aydan beri yaptığımız birikimin meyvesini toplayacağız. Sunucular arası samimiyet, yani Kızıl Elma, pardon, Kızıl Eftelya. Ama öncesinde bir şanslı dolabımızı deneyelim. Geçen videomuzda üçüncü seviyeye kadar geldik. O davetkar kart bizi bekliyor. Benim on üç tane hakkım var. Bunları teker teker deneyeceğiz. Bu sefer tersten gitmek istiyorum. Bakalım. Önce tabii bu seviyeyi bir atlamamız lazım. Canım şu efekt mükemmel bir şey ya. Sizce de güzel durmuyor mu? Evet. Başlayalım. Önce hangisini? bir, iki, üç, dört diye ilk baştaki satırı açalım biz. Olmadı. Yine olmadı. Ya bak buraya kadar getirip de vermezsen. Dur, bana biraz stres bastı. Arkadaş vereceksin mi? Yine olmadı. Yuh. Nereye açalım ya? Tutturamadık. yedi tane kaldı. Hadi. Hadi. Oy, biz sanırım bu seviyeye geçemeyeceğiz. Gene eski şansımız geri geldi bizim ya. Gene tutmadı ya. Abicim verecek mi artık? İki deneme. İki denemede bulamam ki ben bunu. Nasıl bulacağız? Bir başı bir sonu mu? Öyle yapalım. Bir başı bir sonu. Ya da orta ikiliyi yapalım tekrardan. Hep ortadan bulduk nedense. Bakalım. Olmadı. Yine olmadı. Neyse, sağlık olsun. Yarım kalan sokak festivalindeki haklarımızı da harcayalım. Dördüncü sıraya düşmüş diyor. Millet abanmış resmen ya. Biz bunu kaçıracağız herhalde. Kedi. Var mı kedi? Aa. Yanlışlıkla bastım var ya. Kediye basacağım diye. Neyse, fail olduk yine. Bugün şanssız bir günümdeyiz. Aa. Lan ta sonuncuya denk gelmiş bir daha. Lan yine iyiyiz hadi. Yine iyiyiz. Canım bana oradan bir zambakla yonca verir misin? Tabii önce hakkımızı dolduralım. Püh, Allah canını almasın. Bugün kötü bir başlangıç yaptık be. Neyse, moral bozmak yok. Şunları seriden bir oynayalım ya. Oo, gene güzel. Güzel güzel. İki tane zambak bekliyoruz. Zambak değil mi? Ben zambak diyorum ama bunlar zambak olduğunda şüpheliyim yani. Oo, ne diyorsun? Ne diyorsun? Çıldırtırsın beni. Evet, evet, evet. Ne verdin bana? Yardımcı kullanmayacağım arkadaş. Zaten bir tanesini geçtik. Bir daha harcamayacağım.
Yani iki tane pul gerekiyor. O yüzden de hani gerek yok. Onlar harcamaya gerek yok. Eğer bir tane falan olursa onları kullanırız. O da şuradaki başarı listemizi etkilemesi için. Şu an üçüncü sıradayız. Adamlar ne yapmış ya? Bu karı çok fena para basmış herhalde ya. Bakayım kaç puan yapmış ki? yüz kırk bin. Yuh. Nerede yedin paraları? Söyle, söyle. Sevmedim. Ay şimdi gelmezsin tabi. Az önce iki kere öptü Fortuna. Yersiz öptün ama. Buradan ne kazanacağız biz? Bizim yaklaşık elimizde kırk iki bin civarında bir samimiyet vardı. Bakalım bu oyunu bitirdikten sonra ne kadar samimiyet olacak? Bir on K'da zaten daha öncesinde harcadık. elli beş K samimiyet birikimini yakalarsak güzel. Ben mutlu olurum yani. Rakipleri görmeniz lazım ama çok dişli. Adamlar yememişler, içmemişler, V I P basmışlar. Normalde ben denemem böyle şeyleri ama söz verdik şimdi videoya. Onu mutlaka bizim almamız lazım. Sonunda ya, aylardan beri kedi görmüyorduk ha. Sonunda kedi geldi. Sen bir geç babacım oraya. Arkadaş davet et. Kedi için bir davet isteyeyim ben. Kedimi sever misin? Canım ya. Yapma, yapma ne olursun. Şurada ben şunu ver artık ya. Püh, Allah canını almasın. Yine gelmedi. Onu da kaçırdık. Hepsini kaçır zaten. Hadi yavrum. İstifa. Hadi yavrum. İstifa. Abicim ne yapıyorsun sen ya? Ha? Böyle rahatlat beni ya. Rahat oynamak istiyorum ben. Birazdan versen kötü mü olur sanki? Şimdi istiyorum ben. O iki tane yıldızı şimdi istiyorum. Hatta bir tanesini de tutacağım. Ver şunu. Oh, bu kadar ya. Bu kadar arkadaş. Bakalım kaç tane kaçırmışız biz ya. Bir tane mi? Yazıklar olsun. Gerçi biz bunu tamamlarız. Elimizdeki, elimizde pul var. Ya bak. Kimi tehdit ediyor? Güzel yerden verdi. Şimdi bana yıldız verir misin? Bir tane yıldız. Bir tane daha. Bir tane daha yıldız. Evet. Yine ünlem çıktı karşımıza. <laughs> Ya niye vermiyor? Niye? Niye? Bu arada yetmiş bir K puanımız olmuş. Güzel. Son hamlemiz. Sonra bir hesap kitap işlerine başlayacağız. Yaklaşık olarak bize buradan bir kırk üç K samimiyet falan verecek. Biz şu an on bin sekiz yüz harcamışız. Yaklaşık elli beş K falan harcayacağız. Bakalım. Birinci sıradaki arkadaşın kırk yedi K'sı var. İkincinin kırk altı, kırk beş. Bu ne ya? kırk bir, yirmi beş, yirmi dört, yirmi bir. Bak bu tehlikeli.
Şu. Bu da tehlikeli. Ups. Ups te- tehlikeli. Ne yapmış bu? on dört K'sı varken harcamış herhalde. Aynen. Bir yirmi daha koyabilir. Belki de bu arkadaşları geçemeyeceği için koymadı. Videoyu atmasam mı acaba yenilirsek? Yok arkadaşlar, hani söz verdik ve biz bunu bugün inancımızla birlikte alacağız. Öncelikle kızıl nasıl alınır? Rakipleri iyi tanımanız lazım. Hangi serverda kaç tane birikimli oyuncu var onları iyi bilmeniz lazım. Gerekirse onların sunucularına gidip onları takip etmeniz lazım. Mesela bu arkadaşların sunucusu iki bin üç yüz on üç. Daha sonra iki bin üç yüz otuz beşte de var. Şimdi iki bin üç yüz on üçte iki bin üç yüz otuz beşi bir ziyaret edelim. Sunucu değiştir. Ben on üçü daha önce takip etmiştim. Niyeti ne kadar ciddi olan oyuncuları buralardan görebilirsiniz. Mesela adam burada tedbire bakacaksın önce. Tedbirde ne yapmış? on üç K tedbir harcamış. Bu adam ciddi bir adam. Bakalım o Ops denilen arkadaşımız ne kadar ciddi görelim. Psikopatsa zaten böyle e, tedbir olarak işte yirmi bin falan çıkartması lazım. Bakalım. Yok. Yapacağımız şeyler bitti aslında. Geri sayımı bekleyeceğiz. bin dört yüz ikideki Kızılı beş yüz beş level olan hesabımızdayız. Nasıl ateş ediyor değil mi? Canım benim ya. Bunu beş yüz beş level yapmak benim neredeyse bir yılımı aldı. Hani almak bir sıkıntı, fullemek bir sıkıntı. Alınca bir keyfi var. Alamayınca bir derdi var. Neyse buradan çıkalım biz. Bu hesaptan ayrılalım. Tekrar diğer hesabımıza girelim. Burada pusuya yapmaya devam edelim. Kızıl olacak. Bir vuracaksın yüzde on falan götürecek yani. yüzde on iki götürecek ne bileyim. Herkes yüzde bir iki ile uğraşırken sen yüzde beş altı götüreceksin bir vuruşta. Ondan sonra zaten Barbaros'a kolay açılıyor. Ya fayda, böyle faydaları var. Savaşlarda faydası var. Elmas yakacağım mesela. İşte diğer vezirlerde maksimum on dört on beş milyar güç yapabiliyorsan onda elli milyar, altmış milyar, yetmiş milyar, seksen milyar güç yapıyorsun yani. Bu arada Enderun'u bayağı bir değer vermeniz gerekiyor. En az on rahliniz olsun ve işte dört tane misafir rahliniz olsun. İşte yirmi bire kadar da çıkartabilirsin. Paranız çoksa yirmi bire kadar çıkart. Şu an yapacaklarımızı yaptık. Saat yirmi bir elli gibi tekrardan kayda gireyim ben. Evet gençler, son iki dakika. Bakalım inşallah alırız kızılı.
kırk yedi K basmışlar. Bizim elimizde şu an elli beş K civarında samimiyet var. Hadi bakalım nasip olur mu bize? Ufak tefek şeyler var mı? Onları bir kontrol edelim. Basacağımız yok sanırım. Şuradan bir şunları harcayacağız. Ki bunlar bize zorluk çıkartmasın. Hemen şunların ikisine basacağız sadece. Aa, şunlar var sadece. Şöyle bir basalım. Başka elimizde bir şey var mı? Yok. elli altı K basmış. Bizim elimizde elli altı K var mı acaba? yirmi altı K. Çıkar mı ki? Kaç dakika kaldı? bir dakika. elli yedi K. Oo, bari ikinci olalım. Adam bastı. Alamayacağız büyük ihtimal ya. Neyse sağlık olsun. Bari ikinciliği alalım. Kurtlar sofrasına hoş geldiniz resmen. Aynen ikinci olduk. Yapacak bir şey yok. elli bir K mı? Yuu. Bir şey unutmuşuz ama ha. Bir de zorla ikinci olmuşuz. Ha, basamamışız. elli tane. Bassak da zaten geçemiyorduk. Neyse sağlık olsun. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.